Komik kediler kaç oynayacakmışız bakalım. Dur, komik kediler nerede? Ha, şurada. 3 izleyeceğiz bakalım ne olacak. Şimdi dur, döndürüyorum kamerayı. Ha. Şurada konuşan kediler var.
Ay, ay, ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? Konuşan kediler 3 başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
<laughs>
Anne hop. Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah.
Şuradan da şöyle inelim. Hop. Allah, çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam lan Mustafa, ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop, çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze. Lan ısırırım seni.
Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz.
Şimdi kedi korkacak.
Koridorda yemek neymiş görsün.
Koridorda yemek yiyecekmiş.
Yakalayacağım seni oğlum, müsaade.
<laughs>
Hop.
Hı.
Evet. Ay.
Kedi ne yapıyor lan çatıda?
Zekalı, kafamı kırıyordun.
Çocuklar, kedi çatıya binmiş.
Ay Allah Allah.
<laughs>
Ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Suya attılar lan. Kedi.
Anne, mamamı getirsene.
<laughs>
Lan yine mi aynı şaka?
Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha, ne güzel sarı bir bot. Hop, ay lan delikmiş bu. Ay al suna sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay.
Gözü yandı kedinin.
Of, amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hay Allah seni. Lan ruh hastası pislik.
<laughs> Köpek korktu.
Ne kadar tembel bir kedi. İnsan tembelleşti iyice son zamanlarda.
Kediye kediye vuruyor.
Gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani. Üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah!
Dedemin resmi mi?
Bekir, bak sana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen.
Bu nasıl bir arkadaşmış lan? Bu nasıl bir arkadaşmış öyle?
Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan. Lan gelme lan.
Uy, bir patlattı.
Gökçe geliyor.
Patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya.
Hadi telefonun bir Gökçe geliyor. Al kucakla.
Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Evet çocuklar, videomuz bu kadardı.
Lan ödevini.
Şimdi kapatıyorum videoyu.
Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman